Herkese selam arkadaşlar. Dik koordinat sistemindeyiz. Bugün analitik geometriye başlamıştık. Sonuç yayınlarının TYT AYT geometrisinden gidiyoruz. Şimdi dik koordinat sistemi, bu sistem biliyorsunuz analitik düzlem diye de geçiyor. ABCD'nin kare olduğunu söylüyor arkadaşlar soruda. Bu bir kareymiş. Bildiğiniz gibi karenin bütün kenarları birbirine eşit uzunlukta. Peki biz bunun bir kenarını bulabilir miyiz? Şimdi bakın. Şurası 0. Orijin. Burası da 9'a 0. Demek ki burası 9 birim uzunluğunda. Şimdi bu 9 ise buna da 9, buna da 9 diyemez miyiz? Deriz. O halde bir kenarı 9. Diğer kenarlar da 9 olacak. Şurası da, şurası da. Peki burada dikkatimizi şu çekiyor. 0'ı eksi 3'müş. Yani şurası eksi 3'müş. O zaman uzunluk olarak baksak 3 birim. Toplamda 9 olmayacak mı? Olacak. O zaman buraya kaç kalıyor? 6 kalıyor. O halde biz D noktasının 6 olduğunu söyleyebiliriz. Peki bizden ne istiyor? C'nin ordinatını istiyor. Y'sini istiyor. Bakın burası zaten 9'muş. Yukarı doğru çıkarsak x'i 9. Y'nin de 6 olduğunu bulduk. O zaman ordinatı 6'dır diyoruz. Evet. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Aynı sistemi burada da uygulayalım. Bakın pekiştirme sorular. Çok güzel sorular bunlar. Önce durdurun. Aynı bilgilerle kendiniz yapmaya çalışın. Sonra tekrardan videoyu açıp izlersiniz. Şimdi burası 5 birim. O zaman bu da 5 birim. Kareymiş bu. Bütün kenarlar 5. Şimdi burası 0 eksi 1 ya. Uzunluğu 1. Demek ki buraya 4 kalacak. Yani burası 4'e denk geliyor. Bu 4'e denk geliyorsa bunun y'si de 4'tür. X'i de 5'miş zaten. Ordinatını sorduğuna göre C'nin ordinatı 4'tür diyoruz. İkinci sorudayız. Bu nokta x ekseni üzerindeymiş. Arkadaşlar x ekseni üzerinde olunca hatırlayın y'ler 0 olur. Hemen y'sini 0 eşitliyorum. 2k eksi 11'i 0 eşitledim. 2k 11. K da buradan 11 bölü 2. Yanlış yaptık diye düşünmeyin. Kesirli de olabilir. Sıkıntı yok. Soru ne? A'nın orijine olan uzaklığını soruyor. Şimdi K gördüğümüz yere bir 11 bölü 2 yazalım önce. 4 çarpı, hatta bakın 2K'nın 11 olduğunu biliyoruz ya. 2 çarpı 2K da yazsaydınız olurdu buraya.
Virgül 2K'nın 11 olduğunu zaten bulmuştuk. Şunlar sadeleşir. 2. 2 kere 11 22. 22'den 3 çıktı. 18. Burası ne oldu? 0. Arkadaşlar bakın. Cevabı hemen 18 diye yapıştırabilirsiniz aslında. Yine görmeniz daha iyi olur. Şimdi 18'e 0 ne demek? X'ten 18, Y'den 0'ın alınması demek. Şu nokta. Peki 0'a ne kadar uzaklıkta? Gördüğünüz gibi 18 birim uzaklıkta diyoruz. Evet, X, Y eksenlerine uzaklıkları 4'er birim olan kaç nokta vardır? Şimdi bakın, güzel bir soru. Hemen şöyle çizelim. Noktalarda şöyle maviyle gösterelim. X ve Y eksenlerine uzaklıkları 4 birim olacak. X'e ve Y'ye. O zaman arkadaşlar şurada seçsem, buna 4 birim desem, buna da 4 birim desem, bu noktamız ne olur? X'ten 4'ü, bakın şurası 4'e denk geldi. Y'den de 4'ü seçmiş olurum. 4'e 4. Peki başka neresi olur? Bence bu taraftaki de olur. Bakın burası da 4 birim, 4 birim olsa kaça denk geldi? Eksi 4'e denk geldi. Bu da artı 4. Buna da B diyelim. Biz bunu aşağı tarafta da düşünebiliriz. Şu nokta. Bir de burada düşünebiliriz. Yani her birinin 4 birim uzaklıkta olduğunu düşünürsek A, B, C, D toplam 4 tane nokta vardır diyebiliriz. Dördüncü sorumuz yokmuş. Analitik düzlemde bölgeler. Arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü hem analitik düzlemde çok karşımıza çıkacak hem de trigonometride çok karşımıza çıkacak. Şimdi bölge şu şekilde isimlendiriliyor. Saatin ters yönünde dönerek isimlendiriyoruz bunu. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge diye. Dikkat ediyorsanız birinci bölgede x eksendeki sayılar artı. Y eksendeki sayılar da artı. O zaman birinci bölgede x de sıfırdan büyük, y de sıfırdan büyüktür. İkinci bölgeye geçtiğimizde x'in eksi olduğunu görürüz. Ama y'ler artı. Üçüncü bölgeye geçtiğimizde ikisinin de eksi olduğunu biliyoruz. Çünkü sıfırın altında kalıyor iki tarafta. Dördüncü bölgede bu sefer x'ler artı y'ler eksi oluyor. Bu bilgileri kullanarak şimdi sorumuzu çözelim. Diyor ki bu nokta analitik düzlemin ikinci bölgesinde. Neresi ikinci bölge? Burası. X'ler eksi y'ler artı. Demek ki bu eksi bu artı olacak. Yani eksi dediğimiz sıfırdan küçük. Artı dediğimiz sıfırdan büyük. Karşıya atıyorum. Demek ki a 1'den küçük. Karşıya atıyorum. Eksi 6. 3'e bölüyorum her tarafı.
Bunlar gidiyor. A büyüktür eksi 2 oluyor. Birleştirelim. Eksi 2'den büyük olacak. 1'den küçük olacak. O zaman A'nın alabileceği tam sayı değerleri. Eksi 1 olur arkadaşlar. Bir de 0 olur. Başka yok. Toplamını soruyor. Cevabımız eksi 1 olacak. Evet, geçiyoruz bunu. Şimdi birinci soruda bu noktası ikinci bölgedeymiş. Arkadaşlar ikinci bölgede bildiğiniz gibi x'ler eksi y'ler artıdır. Yani a küçük 0, eksi b büyük 0 olacak. Tamam, buna sözümüz yok. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Eksi b varsa hemen eksiyle çarpıyorum. Yönü değiştirerek yazıyorum. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Eksiyle çarpsam ya da bölsem eşitsizliğin yönü değişiyor. Peki ne istemiş? Bu bölge, bu nokta kaçıncı bölgededir diye soruyor. Arkadaşlar B'yi buldum mu? Buldum. Neymiş? Eksi. A neydi? Eksi. Şimdi eksi var, bir de A'dan eksi gelecek. Ne olacak? Artı. B noktası ne oldu? Eksiye artı. Hangisi olur o zaman? X'in eksi y'nin artı olduğu kısım. İkinci bölge olmuş oluyor. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. İkinci sorudayız. Bu nokta analitik düzlemin birinci bölgesindeymiş. Birinci bölgede ikisi de artıdır. O zaman büyük 0, büyük 0 diyorum. At karşıya 1. At karşıya n. Yalnız burada çok yanlış yapılıyor arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Okurken n tarafından okuyun. N küçüktür 5. Bakın n ortaya koyuyorum. 5'ten küçükmüş. Burada da n büyüktür 1. O zaman büyüktür 1. Bakın sıraladık. Kaç farklı değer alır? 2 olur, 3 olur, 4 olur. Tam sayı olarak. Yoksa arada binlerce sayı vardır. Toplam 3 tane farklı tam sayı değer alır. Üçüncü sorudayız. Analitik düzlemin ikinci bölgesinde. İkinci bölgede ise eksiye artıdır bu. Yani n eksi 3 küçük 0, n artı 2 büyük 0'dır. At karşıya küçüktür 3. At karşıya büyüktür eksi 2. O zaman n ortaya koyalım. 3'ten küçükmüş. Eksi 2'den büyükmüş. Arada ne var? Eksi 1, 0, 1, 2. Toplam 4 tane değer alır diyoruz.
Gelelim dördüncü soruya. Şimdi bu nokta analitik düzlemde 3. bölgedeymiş. Arkadaşlar 3. bölge aklınızda olsun şurası. X de eksi, Y de eksi. O zaman eksi eksi olacak. Eksi eksi. 5 eksi n küçük 0. N eksi 9 küçük 0. At karşıya 9 olur. At karşıya oku en tarafından en büyük 5, en küçük 9. Ortaya koyalım n'i. 9'dan küçükmüş, 5'ten de büyükmüş. O zaman ne olur? 6 olur, 7 olur, 8 olur. 3 tane değer. Bunların toplamını istiyor. Hemen toplayalım. 6, 7 daha 13, 8 daha 21 olur diyoruz. Beşinci sorumuz. Bu nokta 4. bölgedeymiş arkadaşlar. 4. bölgede olunca hemen bölgeye bakalım. Bakın x'ler eksi, pardon y'ler eksi, x'ler artı olacak. Yani artı eksi olmalı. Artı eksi. Bu noktayı istiyor. Hemen yazalım. M çarpı n virgül m eksi n. Burada değer verseniz de olur aslında. Hani m'ye artıydı ya. M büyük 0. N de eksiydi. Küçük 0. Mesela m'ye biz 1 yazalım. N'ye de eksi 1 yazalım. Getirip yerine yazalım. 1 eksi 1. 1 eksi eksi 1. Şurası ne olur? Eksi 1 olur. Burası ne olur? 1 artı 1'den 2 olur. Bakın. Eksi artı şeklinde olacak. Şıklara baktığımızda eksi artı A'da var. Başka var mı? Yok. O zaman cevabımız A şıkkı. Bu bir. İkinci de şöyle yapabiliriz. Hani değer vermeden gitmek istesek. Bunun artı olduğunu biliyorum. Bunun eksi olduğunu biliyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. M artıydı. N eksiydi. Eksi ile eksi artı olacak. Yani artı artıdan o zaman burası artı olur. Ne oldu? Eksi artı oldu. Bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Bu nokta analitik düzlemde 3. bölgedeymiş. 3. bölge arkadaşlar bakın. İsterseniz küçük bir şekil çizin öyle bakın. Bu da eksi, bu da eksi. X'ler eksi, y'ler eksiymiş. Eksi, eksi. Bakın eksi a küçük 0. Hemen çarpı eksiyle büyük 0 olur. Gelelim buna. B de küçük 0'mış. Peki a artı 1. Şimdi arkadaşlar a sıfırdan büyük olduğuna göre artıdır. 1 eklesem yine artı olur. B eksiydi. Bir de eksi 2 yaparsak burası komple eksi olur. Artı eksi. Neresi? Artı eksi. Dördüncü bölge. Cevabımız Denizli olmuş olur arkadaşlar.